Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün dağ evi yapacağız babamla. Şimdi kapağı açıyoruz. Çıktı. Arkadaşlar şimdi tahtaları çıkarmayacağız. Yapacağız ilk önce. Önce küçükten başlayacağım. Dur birazcık şunu şöyle ittireyim.
Bunu alayım ben.
Tamam. Şimdi arkadaşlar böyle yapacağız. Ben de böyle yapacağım arkadaşlar. Arkadaşlar şu büyükleri bulamıyoruz ama gitti o da. Büyükleri mi? Şöyle. Büyük yok, o büyük değil. Baba nerede büyük? Büyük. Arkadaşlar büyük tahtayı bulamadık, dağıttık. Her yere. Arkadaşlar şunu şöyle koyacağız. Bir tane de kapı koyayım mı baba? Ver. Kapı nasıl koyuluyordu? Küçüklerden mi? Tamam, teşekkür ederim. Şimdi arkadaşlar şöyle bunu dayamayalım. İlk önce şunu şöyle bir yapalım. Nasıl? Ne tarafa daha iyi gelecek?
İlk önce bunu buraya koyacağız.
Evet arkadaşlar ilk önce bunu buraya koyacağız. Buraya düz, birazcık düz durmadı arkadaşlar. Ama ne yapacaksınız? Şuraya da yapalım bir tane. Şuraya da yapalım bir tane. Ne biliyorum, buraya bunlar tutacak ya.
Şimdi bunu buraya koyacağız.
Evet. Bir tane daha.
Buraya uzun koyacağız.
Evet.
Sen de o tarafa uzun koy.
Arkadaşlar şu an yapıyoruz evimizi. Çok az kaldı ama.
Buraya bir tane küçük.
Şimdi geleceğim arkadaşlar.
Oraya da bir tane küçük koyar mısın Ömer Asaf?
Şuraya mı?
Şu tarafa.
Şu tarafa mı?
Hı hı.
Yapmak arkadaşlar. Dur, uzun taraf buraya geliyor. Arkadaşlar.
Şimdi aynılarını bu tarafa da yapacağız.
Hemen.
Camı koyacağımız yere. Bunu da oraya koy.
Arkadaşlar şu an çok azıcık az sonra mola vereceğiz. Bitecek yani az sonra.
Şimdi onu koy oraya. Sonra oraya uzun koyacağız.
Buna mı oraya?
Şimdi üstüne uzun koy.
Arkadaşlar şu an burası temeli oldu biraz. Uzunlar yok arkadaşlar. Çok uzun kalmış. Babam bozuyor her şeyi. Bozup yıkıp döküyor. Arkadaşlar.
Oraya da bir tane küçük koyar mısın?
Koyarım. Şimdi uzun uzun. Ay şunu uzundan verebilirsin.
Bu tarafa koymadık ama.
Bu evden kaç çeşit yapılıyor Ömer Asaf?
Kaçma.
Hı hı.
Bu evden arkadaşlar, bu evden 100 tane ev çeşidi yapabiliyoruz bazen. Ama küçücük küçücük ev yaparsak 100 tane çeşit yapabiliriz.
Hı hı.
Yani 2 tane yapabiliriz. 100 tane ev de var bunda. Biz onları yapamıyoruz. Çok zor bir tane ev var. O çok zor. Garajı da yaptık biz arkadaşlar.
Bunu o tarafa koyar mısın?
Onu da böyle mi?
Böyle. Hı hı.
Biz bunu dün başlamıştık arkadaşlar. Şu an yapıyoruz.
Evet.
Aa, dur ben bir şey yapacağım. Bir şey.
Onu buraya koymamız lazım.
Ben bir şey yapacağım. Bir şey.
Aferin sana.
Ya düşmesen olmaz mı? Ha, bu devin kamerası arkadaşlar.
Çok güzel devam ediyoruz. Evet.
Şimdi çatı olması lazım. Ha, bir tane daha mı yapıyoruz? Bak. Babacığım niye bir tane daha yapıyoruz? Ben de anlamış değilim.
Bunların üzerine geçmemiz lazım ki üzerine çatı yapabilelim, değil mi?
Evet. Doğru düşünce.
Sonra bunları koyuyoruz. Buraya da onu koy.
Bari kamera yapalım.
Tabii ki yapalım.
Dur bunu buraya koyalım. Heh, tamam sen öyle yap. Ay Allah.
Bence oraya büyükleri koyalım, komple bitirelim, olur mu?
Nasıl?
Şu şekilde.
Evet. Çatıyı verelim. Anne çatıyı versene. Çatı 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 çatı.
Bu şekilde koyacağız.
O nasıl çatı? Öyle çatı yapmıyorduk ki biz. Yapmıyorduk biz öyle çatı.
Tamam, onu koy üzerine.
Öyle çatı yapmıyorduk.
Tamam. İki tane küçük koyalım, o şekilde yapalım çatıyı.
Ama
Öteki tarafa da sen iki tane küçük koy. Tamam.
bu girmedi ama.
Tamam, sok onu.
Sokulmuyor. Soktu.
Bunu al.
Olacak mı? Oldu.
Şimdi büyüklerle evin üstünü döşe bakalım.
Küçükler olmaz. Küçükler. Değil. Allah düşüyor. Arkadaşlar bitiyor.
Diğer ahşap oyuncağınla 100 farklı çeşit ev ve kule yapılabiliyor. Bununla 15 farklı çeşit yapabiliyoruz herhalde, değil mi Ömer Asaf?
Evet arkadaşlar. Öyle yapılabiliyor. Bitti arkadaşlar.
Şimdi limonu da getir. Limon da görsün evini.
Ne oldu? Buraya limon. Limon. Bak tutup getireceğim çünkü hep elimden kaçıyor öyle götürüyorsun. Tamam mı?
Tamam babacığım, getir.
Allah bir şey düşüyor sandım.
Koy masanın üzerine.
Şuraya şuraya.
Koy.
Şöyle kapısına. Kapısından girmiyor bu. Ha, kapından gir diyorum hala girmiyor. Bak kapısının içine gireyim gördüreyim.
Evet, videomuz bitiyor.
Görüşürüz. Beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. İçine giriyor limon şu an.